Bu dünyada görmemeniz gereken birçok gizli yer bulunmakta ve bu gizli yerlere girmemiz de yasak. Fakat bazı meraklı kişiler buralara gizlice girip fotoğraf çekmişler ve bu fotoğrafları da tüm dünyaya göstermişlerdir. Bugünkü videomuzda ise bu gizli fotoğraflardan bahsedeceğiz. Ama öncesinde küçük bir hatırlatmamız var. Eğer ki hala kanalımıza abone olmadıysanız hemen kanalımıza abone olup videolardan ilk sizin haberinizin olması için de bildirim zilini açmayı unutmayın. Ayrıca videomuzu beğendiyseniz ve bu tarz videoların daha çok gelmesini istiyorsanız videomuzu beğenebilirsiniz. Denver Uluslararası Havaalanı 1995 yılında açılmış. Ancak o zamandan beri birçok kişi bu havaalanının gizli bir amacı olduğuna inanmakta. Müteahhitlerse havalimanına birçok yeraltı tüneli inşa ettiklerini belirtmişler. Ve bu tünellerin havaalanı operasyonlarıyla hiçbir alakası da bulunmuyor. Ayrıca havalimanında terk edilmiş bir yeraltı bagaj sistemi de bulunmakta. Ama çoğu kişi buranın ilk etapta çalışmasının planlanmadığına inanmakta. Ayrıca havalimanının her yerinde birçok okült ve mason sembolü bulunmakta. Bunların yanında gizemli bir uzaylı çizimi de bulunuyor. Alex Christopher adında bir yazarsa havalimanından çok etkilenmiş ve havalimanının gerçek doğası hakkında bir kitap yazmaya karar vermiş. Daha sonra ise havalimanında görev yapan Phil Schindler adındaki bir mühendisle konuşmuş. 1994'te ise bu ikili havalimanına gizlice girmişler ve çeşitli gizli fotoğraflar çekmişler. İşte o gizemli ve ürkütücü fotoğraflardan bazıları. Bu fotoğrafları gördükten sonra birçok kişi bu yeraltı üslerinin hava kuvvetleri test sahası olduğunu söylemekte. Diğerleri ise bunun gizli bir tıbbi araştırma laboratuvarı olabileceğini söylemekte. Başka bir teoride bunun gizli bir hapishane olduğundan bahsediyor. Bazıları ise dünyanın sonu gelirse buranın dünya seçkinleri için saklanma yeri olabileceğine inanmakta. Peki siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Sizce bu yeraltı üslerinin amacı ne olabilir? Amerika Birleşik Devletleri Yüksek Mahkemesi Amerika'nın en önemli kurumlarından bir tanesi. Birleşik Devletler'deki birçok yasaya onlar karar vermekte. Ama şaşırtıcı bir şekilde Yüksek Mahkemeyi gösteren sadece iki fotoğraf var. Bunun nedeni ise kameraların oturuma getirilmesinin yasaklanmış olması. Bu iki fotoğrafsa oturuma gizlice kamera sokan iki kişi tarafından çekilmiş. İlk fotoğraf 1932'de Eric Solomon tarafından çekilmiş. Eric kırık kolunun içine fotoğraf makinesi sokarak oturuma girmiş ve bu fotoğrafı çekmiştir. 5 yıl sonra 1937'de ise genç bir kadın ikinci fotoğrafı çekebilmiş. Kadın küçük kamerayı çantasının içine açtığı delikte gizlemiş. Kadın fotoğrafçının kimliği ise bugüne kadar bir sır olarak kalmıştır.
1978 yılından bu yana her yıl dünyanın en güçlü insanları Kaliforniya'daki bu ormanda buluşmakta. Bu güçlü insanlara çok sayıda Amerikan başkanı da dahil. Katılımcılar arasında milyarderler ve iş adamları bulunmakta. Sadece erkeklere özel olan bu kulübe sadece davetli üyeler girebilmekte ve birçok olağan dışı tören ve ritüel yapılmaktaymış. Bu ritüellerin amacı ise üyeleri birbirine bağlamak ve birbirlerine olan güvenlerini sağlamak. Atom bombasını yaratacak Manhattan Projesi de Bohem Korusu'nda planlanmış. Bu gizemli topluluğa giriş ise yasak. Önceden de söylediğimiz gibi bu kulübe sadece davetliler katılabilmekte. Ancak geçtiğimiz yıllarda film yapımcısı Jon Ronson oraya giderek fotoğraf çekmiştir. Birkaç yıl sonra ise Gabriel Mellon adındaki bir fotoğrafçı da kulübün ritüellerine girip görüntü almayı başarmış. Başta Amerika olmak üzere yıllardır tüm dünyanın merak konusu olan 51. bölge her zaman kurgu ve gerçeklik arasında gidip gelmiştir. Ta ki Amerikan Başkanı Barack Obama 51. bölge sözünü ağzına alıp bölgeyi resmileştirene kadar. Las Vegas'ın 153 kilometre kuzeyinde Groom Gölü'nün yakınında olan bu gizemli topraklara girişse kesinlikle yasak. Bölgeye yaklaştıkça etrafta uyarı levhaları çoğalmaya başlamakta. Ayrıca her taraf güvenlik kameralarıyla 7/24 izlenmekte. Bu gizemli yere ait fotoğrafsa Pentagon'un en gizli yerlerinin fotoğraflarını çekmesiyle bilinen sivil pilot Gabriel Zeifman tarafından çekilmiş. Zeifman fotoğrafları paylaşır paylaşmazsa fotoğraf, paylaşım, yorum ve beğeni rekoru kırmıştır.